Arabam ve Ustam soru cevap bölümüne hoş geldiniz. Değerli arkadaşlar, bugün iki bin dört Sorento olan bir arkadaşımız bize sert bir kasise veya çukura girince arabasını stop ettiğini, nasıl bir şey yapması gerektiğini, nasıl bir çözüm yolu izlemesi gerektiğini sormuş. Bunu genel hatlarıyla basit bir şekilde anlatmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle iki bin dört Kia Sorento araçlarda benzer şekildeki sorunlar sıkça görülebilecek sorunlar arasındadır. Kasis ya da çukura girip bir stop etme durumu söz konusuysa bilmeniz gerekenlerin başında titreşimden veya sarsıntıdan etkilenen bir elektrik ya da yakıt sistemi arızası oluştuğu olabilir. Burada yapılması gerekenleri şöyle bir dört başlık altında inceleyecek olursak, öncelikle elektrik bağlantıları dediğimiz nedir bunlar? Akü kutup başlarının gevşek olup olmadığı, oksitlenmiş olabilir, mutlak surette bakılması gerekimdir. Eğer ki bir gevşeklik ya da oksitlenme durumu söz konusuysa bu sarsıntı esnasında direkt kontak kesecektir. Şase bağlantıları dediğimiz toprak bağlantıları olarak da bilinen bu bağlantılarda yine bir gevşeme, bir paslanma durumu söz konusu olabilir. Bu da titreşimle veyahut da bir sarsıntıdan etkilenerek o boşluk ve pastan kaynaklı olarak motoru anlık stop edebilir, stop ettirir. Anahtar kontak soketi dediğimiz veyahut da eju fişleri diye de bildiğimiz bunların temassızlık hali. Bunun yanı sıra yakıt sistemiyle alakalı olarak da yakıt pompasının rölesi veyahut da pompada pompa bağlantılarında bir gevşeklik olmuş olabilir. Mevcut bir gevşeklik vardır, o da titreşimli sarsıntı olduğu anda zaten otomatikmen kesme yapacaktır. Depo içinde bir pompası ayrıca vardır bunların. Depo içindeki pompa bu sarsıntıda anlık bir kesinti yapıp yakıt kesintisi nedeniyle de yine stop etme durumu meydana getirir. Sensörler kısmı tabii ki apayrı. Özellikle de krank mili e, konum sensörü olarak C K P diye bilinen veyahut da işte kam mili konum sensörü C M P olarak bilinen, bunlarda bir arıza varsa işte özellikle bu darbe sonrası motor direkt stop eder. Bu sensörler ısı ve titreşime özellikle yani çok çok hassastır. Yüksek ısılarda veyahut da işte bu titreşimlerde, sarsıntılarda, çukurlarda çok fazla görülür. Bunu da nasıl anlarız? En net anlayacağımız şey O B D cihazı dediğimiz bilgisayara bağlama diye de geçer. Oraya bağladığımızda işte P sıfır üç yüz otuz beş ya da P sıfır üç yüz kırk gibi bir kod çıkıyorsa bu e, krank mili konum sensörü arızası olarak bilinmesi gerekiyor. Sigorta ve röle kutusu kısmını tabii ki yine kontrol etmeniz lazım. Sigorta kutusunda gerçek sigortalar veya da rolantiler, e, bunlar direkt olarak teması kesebilir. Birebir de hani hiçbir ustaya gitmeden, bir sanayiye gitmeden yapmanız gereken hızlı kontroller olarak şöyle bir toparlayacak olursak, motor kapalıyken, araç stop etmişken akü kutup başlarını hemen bir kontrol ediyoruz. Kutup başına hafiften salladığınızda bu oynuyorsa, yerinden oynuyorsa gevşektir. Bunu bir kere sıkmam gerekiyor. Yine pas vardır, oksitlenme vardır. Bunu da hemen sıcak su veya işte bir karbonatlı suyla temizliyorsun. Akabinde de iyice bir kurulamasını yapıyorsun. Kurulama yapmadan sakın çalıştırmaya girmeyin. Bunları yapman gerekiyor. İşte akünün eksi kablosu şaseye bağlıdır. O noktayı bir söküp temizleyip tekrar e, iyice bir yerine yerleştirip sıkman gerekir. Sigorta ve röleler için kaput içinde sigorta kutusu var. Onu kutuyu açacağız. Sigortaları, rölelere şöyle bir elimizde yoklama yapacağız. Hafif hafif bastırın bunların üstüne. Yerinden çıkmış veya işte e, boşluk yapıyorsa onu taktığı yerine oturtmanız gerekiyor. Bir de e, orada tabii bir koku tespiti yapman lazım. Kokuyu baktığın zaman bir yanık kokusu geliyorsa e, bunu mutlaka surette değiştirmen lazım. Yakıt pompası rölesine gelecek olursak işte çoğu Sorento'da pompa rölesi sigorta kutusunun içindedir. Burada röleyi çıkaracağız. Bakacağız. Tekrardan takacağız. Ama çıkardıktan sonra o rölenin bacaklarında bir oksitlenme varsa, paslanma varsa mutlaka bunu temizleyeceğiz. Zaten genellikle burada bir oksitten kaynaklı olarak da böyle bir durum yaşanması oluyor. Sensör, sensör bağlantıları dediğimiz işte özellikle krank sensörü diye bildiğimiz e, krank milinin konum sensörü. Genellikle işte krank kasnağının yakınındadır. O motorun alt tarafına yakın şekildedir. Bunda soketini kontrol ediyoruz sensörün. Bir gevşeme durumu var mı? Kablosu kopmuş mu? İkisi çok önemli. Üstünde işte yağ, kir ya da benzeri bir durum varsa bunlara bakıyoruz. Eğer böyle bir durum varsa hemen onu da temizliyoruz. Bunları yaptıktan sonra işte aracı çalıştırdık. Yine boş bir yolda düşük bir hızla böyle hafif bir kasise gireriz. Eğer yine stop ederse o zaman bilgisayara bağlama dediğimiz O B D'ye bağlayacağız. Hata koduna bakacağız. Hata kodu da muhtemelen P sıfır üç sıfır beş çıkacaktır. Krank sensörü olarak geçer. E, bu krank sensörü arızası dediğimiz arıza Sorento'da kronik bir sorundur. Yani özellikle de sizin Sorento'lar için net olarak söyleyebiliriz ki onların olmazsa olmazlarından bir tanesi. Çok pahalı bir e, parça değil açıkçası. Bu değiştirilebilir. Bu testleri yaptığımız zaman ya da işte tanıdığınız bir ustaysa hemen işlere bağladığınızda hata kodunun P sıfır üç otuz beş olarak yapıyor. P sıfır üç otuz beş değil. Bu şekilde alıyorsanız burada yapılması gereken krank sensöründe bir arıza olduğudur. Krank sensörünün bu arızasının giderilmesi için değiştirilmesi gerekir. Sağa sola başka bir e, işleme de girmeye gerek yok. Geçmiş olsun diyoruz. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.